Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de sandık açacağız. Kraliyet devi, Ateş Ruhu, Elit Barbar, Mega Kovuk, Valkür, Cellat, Vallahi Yusuf, Efso ve bastım madenci. Madenci açtık arkadaşlar. İki seviye madencimiz var. Madenci nerede? Şunu yükselteyim. Sekiz seviye yapalım. Ama nerede? Neredesin madenci? Madenciydi. dört seviye olmak üzere kartım. Yok, hadi üç yapacağız. Evet arkadaşlar, şurada ücretsiz sandığımız var. Bastım. Bastım. Bir tane daha var. Şöyle. Bir goblin çıktı, bir havan, bir Tesla. Bir tane daha var. Geç şunu geç. Şöyle. Yarası açıldı bu arada. Yine P K. Domuz binicisi. Ayna. İlk soyu. Kıvılcım. Şu yarasaları da yükseltelim ben arkadaşlar. Altı seviye miydi ya? Şöyle güzel bir kart yükseltelim. Büyücü. yedi seviye. Domuz binicisi sekiz seviye. Biraz daha sandık açacağız. beş bin yüz on sekiz altın. Mızraklı kokayım. Elit barbar. Buz ruhu. İksir toplayıcı. Felaket kulesi. Atıcı. Kara prens. Kıvılcım ya, Allah belanı versin. Elit barbarı yükselteceğiz arkadaşlar. dokuz seviye. Arkadaşlar Elit barbarı zıbanıyor şu an. Ok. Goblin kulesi. Minyon sürüsü. Fırın. Cadde. Kasırga. Dondurma. Elektro büyücü açıldı. Kullan. Kimin yerine koysam yorumlara.
Kimin yerine kullansam? Kimin yerine? Sen de bilirsin ama senden daha iyi. Felaket Kulesi, Elit Barbar iki yüz elli sekiz tane güzel. Goblinler, İksir toplayıcı, Barbar Kulesi, Goblin fıçısı. Oduncu da açıldı. Güzel. Bence güzel oduncu. Şöyle koyayım. Oduncu seni de kullanacağım. Seni madenci yerine. Bakalım açılmayan ne sorunuz var mı? Ya bunlar bulunur birazdan. Maksimum muz oldu arkadaşlar. Minyon. Ok. Oyunun sesini kısalım. Cadı altı tane. Felaket Kulesi. Dondurma. Balon. Gece cadısı. Arkadaşlar bu, bu arada benim kendi çarım. Klana katılacağım birazdan. Bir dakika. Kapartım. Şöyle genele bakacağım. Bu ne ya? Güzel değil bu deste. Bu ne lan? Sen bununla mı ikinci oldun? Üf, bu deste güzelmiş. Ya da boşver. Dur dur dur. Arkadaşlar bu desteğiyle savaş yapacağız eğitimde. Mesela sana bir koyalım kılıcı. Arkadan ölüyor. Bizim mal zannettin diyecektim. Hayır. Hadi lan. Yenileceğiz, hadi adam geliyor kıvılcımla. Koş koş koş. Amına vurdu. Oh, aldık. Gümüş geldi. Ama bakın burada ne var? Bebeğim var. Buz büyücüsü, Allah belanı versin. Sandık açalım arkadaşlar. Savaş yapmak güzel değil. Yavru ejderha cehennem olsun.
Bunu da açtık. İkinci seviye yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar ayna kullanacağım. Bu kadar yapıyoruz. Üzgünüm. Üzgünüm. Üzgünüm, üzgünüm. Çok üzgünüm. On seviyeye ben nasıl yeneyim ya? Haydut, haydut. <laughs> Ya haydut, haydut. Bak. Aha. Üç seviye alan bir de bununki. Neyse. Ya vuramadı kıvılcım elektro büyücü. Dur. Gider kaleye vurur değil mi hadisi? Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adet bir kere vurdu. İşte. Şimdi ne atıyorum lan? Oo, kıvılcım eğitimci. Eğitimci sahtekar. Bastım elektro büyücü iki seviye. Çıldıracağım. Kendime vurdular. Kanatımı kırdılar. Geç, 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 geç. Madenci niye geliyorsun lan Allah'ın cezası. Arkadaşlar şunu kullanmak istiyorum. Yanlışlıkla osurdum arkadaşlar. Kullanmak istiyorum. Bak sandık aç. Lan birinci gelsin.
Ömer abi bu ne ya? Görkem! Görkem! Koruma, dev, öfke, atıcı, oduncu. Açır açmaz. Allah. Efsanevi gelsin artık. Ne geleceğini yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sandık açıp videoyu kapatacağız. Videomuz da devam ediyor. Mezarlık. Şunları büyük seviye yapalım.